Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üç talakta boşanan bir kadının başka bir kocayla evlenmedikçe ve yeni kocası onunla cinsel ilişkide bulunmadıkça boşayan kocasına helal olmaması doğru mudur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne buyurmuştur? Hani bugün günümüzde hülle hille olayları İslam'da var mıdır, yok mudur? Adamın biri, Hazreti Ayşe radıyallahu anh ifade ediyor, diyor ki, adamın biri hanımını üç talakla boşamıştı. Kadın da bir başkasıyla evlendi. Adam hanımını boşanmış, kadın bir başkasıyla evlenmiş. Daha sonra da adam bu kadını cinsel ilişkide bulunmadan geri boşamış. Kadınla ilişkiye girmeden geri boşamış. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme eski eşinin bu kadınla tekrar evlenip evlenmeyeceği sorulmuş. Yani o boşamış, başkası almış, ilişkiye girmeden o da boşamış. Yeni kocası bunu alır mı almaz mı? Eski kocası yani tekrar bunu alır mı almaz mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki birinci rivayette hayır demiş, ikinci kocası onun balcığından birincinin tattığı gibi tatmadıkça eskisi onunla evlenemez. Yani o ikinci kocası onunla ilişkiye girmediği sürece eski kocası ne yapmaz? Onu alamaz. Bir rivayette Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a şöyle buyuruyor. Bir adam hanımını üç talakla boşamıştı. Kadın da bir başka erkekle evlendi. İkinci kocası kadını cinsel ilişkide bulunmadan geri boşadı. Yani yine adam evlenmiş ama ilişkiye girmeden geri boşamış. Çünkü ikinci kocanın erkeklik aleti elbisesinin saçağı gibi sarkık idi diyor. Bu nedenle de arzu etmekte olduğu cinsel ilişkiden hiçbir şey elde edemedi. Yani adamda olan bir hastalıktan dolayı ilişkiye giremedi. Çok geçmeden kadını boşadı. Hastaydı. Çok geçmeden kadını boşadı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip, ey Allah'ın Resulü, birinci kocam beni üç talakla boşadı. Ben de bir başka erkek ile evlendim.
Bu ikinci kocam benimle gerdeğe girdi. Onun erkeklik aleti ancak elbisesinin saçağı gibi sarkıktı. Dolayısıyla da bana ancak bir defa yaklaşabildi. Fakat benden hiçbir şey elde edemedi. Şimdi ise ben ilk kocama helal olur muyum? Yani gerdeğe girdik, bir tenezzül etti ama ilişki olmadı. Ben yine eski kocama dönebilir miyim dediği zaman buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ikinci kocan senin balcığından birincinin tattığı gibi tatmadıkça sen birinci kocana helal olmazsın. Yani ikinci kocanla illa ne yapman lazım? İlişkiye girmen lazım. Yine bu konuyla ilgili Rifa'al Kurazi'nin hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip, sahabeden bir hanım, ben Rifa'nın nikahı altında idim. Beni üç talakla boşadı. Boşamayı da geri dönülmeyecek şekilde kesin yaptı. Ben de Abdurrahman İbni Zübeyir ile evlendim. Fakat onun erkeklik aleti elbisesinin saçağı gibi gevşek idi diyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek, Rıfai'ye geri dönmek mi istiyorsun? Hayır, sen ikinci kocanın balcığını ve o da senin balcığını tatmadıkça ilk kocana ne yapamazsın? Dönemezsin buyurdu. Konuyla ilgili başka bir rivayette Ebu Bekir o sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyordu. Halid bin Said İbnül As ise içeriye girmek için kapıda kendisine izin verilmesini bekliyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh o sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyordu. Halid bin Said İbnül As ise içeriye girmek için izin bekliyordu. Halid kadının kocasını küçük düşürücü açık ifadelerini işitince Hazreti Ebu Bekir'e, ey Ebu Bekir, bu kadının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında apaçık bir şekilde neler konuştuğunu işitmiyor musun diye sordu. Yine bununla ilgili diğer rivayette ise Halid Hazreti Ebu Bekir'e, bu kadının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında apaçık bir şekilde konuşmaktan niye men etmiyorsun diye sinirlendi. Bir kadın gelmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında her alaçık kocasıyla ilişkisini anlatır durumda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise gülümsemekten başka bir şey yapmadı. Yine bir rivayetin içinde şu ifade yer almaktadır. Kadın, ey Allah'ın Resulü, Abdurrahman'ın erkeklik aleti ancak elbise saçağı gibi sarkık idi. Kadın üstündeki elbiseden sarkan bir püskülü elinde tutarak sarkıklığı Resulullah'a gösterdi. Kadın elbisesini tutturmuş püskülü Resulullah'a göstererek bak işte diyor, Abdurrahman'ın erkeklik aleti böyle bir şeydi diyor. Bu rivayette ise Rifai o kadını üç talakın sonunda kadar boşadı ifadesi yer almaktadır. Ebu Davud ile Nesai'de ilk baştaki rivayet nakledilmiş. Tirmizi ile Nesai'de de bu hadisin üçüncü rivayeti ikinci kocan senin balcığında tapmadıkça ifadesi nakledilmiştir. Yine Nesai'de bu hadisin tamamı nakledilmiştir. Demek ki İslam'da öyle hülledir, hilledir, köyün safını bulalım, özürlüsünü bulalım, delisini bulalım, kadın bir gece içsin gelsin bir daha benim olsun, böyle bir şey yok.